Onlar şehit oldu. Ee, Allah daha çok seviyormuş. Yanlarına aldı. Ee, versin. Ama ben tabii Serhat Bey'i gördüm. Çok metanetli. Güzel bir, güzel bir insan. Evet. Yani diyor ki hepsi hepsi Allah'a teşekkür ederim. Kapıda yatırdı. Kapıda yatırdı. Kapıda yatırdı. Kapıda Babam hasta yatan da yatarken O da şeyin önünde. Bizim el, şey kayınbabanın evi <laughs> yıkıldı depremde. Onlar da mahallesinde. Kız daha yeni doğmuştu. Yani iki ay bile olmamıştı. Yani beş dakika önce çıktım. Evet. Kalsaydım yani belki. Beş dakika önce. Zaten yani bir ton demir çıkmadı. Bir şeyden. Allah Allah. Şeyden. Dere kumuyla yapılmış. Zaten şu an mahkeme süreci devam ediyor. Müteahhit demirini sakın. Müteahhit demirini İlhami Yerlikaya. Diğer belediyedeki sorunlar ölmüş zaten. Evet. evet. baban nasıl, ben, şey, annen nasıl benziyor mu? Çok güzel. Ha, tatlı. benziyor. Çok tatlı. Teşekkür ederim. Hadi bakalım teş benim. De, var, de, hadi, hadi. Teşekkür ederim. Kucam var, çok bebek var böyle. Hani de diyor. Teşekkür ederim. Hadi. Başımıza çektirmesin ve kefaret olsun. Cennet olarak inşallah Hı. dönüştürsün ki kesinlikle öyle inanıyorum. Şerefe çatmasın. Amin. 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 Zor oluyor. Allah o gücü kuvvet veriyor. Zerabı zerabı veriyor. Zerabı. Amin. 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 E hiç Amin. Amin. Yani diye sürekli bahsetmemesinden de kaynaklanıyor. Cerracu, işte bu da bu da aile terbiyesi, sizlerin vermiş olduğu eğitim. Ben o adamın yani ayağını öpsen, sırtımda dersen, vallahi hakkını ödeyemem. Bizimle o kadar ilgilendi ki. Ama işte... Betimle. Ay, ay da o kadar usta olacak. Ya, yani, yani, evet, tamam. Ya, ya, ya. Sayın. Allah razı olsun. Bizden bir isteğin var mı? Ben yapacağım bir şey var mı? Allah, de razı olsun. Sizden de Allah, Allah, olsun. Allah, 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 Serhat Aslan kardeşimiz 24 Ocak Elazığ depreminde çok kıymetli eşini, e, kıymetli iki yavrusunu, kayınpederini ve kayınvalidesini depremde kaybetmiş. Büyük bir üzüntü yaşamış. Bir hemşerimiz şu an itibariyle annesi ve babasıyla birlikte kalıyor. Bugüne kadar acısını hep yüreğine gömmüş. Dolayısıyla dışarıdan herhangi bir talebi olmamış. Böyle bir yüce gönlüne sahip kardeşimizi Babalar Günü dolayısıyla ziyaret edelim. E, gönlünden geçelim. Bir taziyemizi iletelim düşüncesiyle buradayız, geldik. E, elbette Babalar Günü'nde Babalar Günü kutlanacak yegane insanlardan birisi de depremizde ailelerimiz, babalarımız, şehit aileleri Şehitlerimizin babaları. Bu vesileyle baba ocağındayız. Ben tekrar Serhat Aslan kardeşimize bas diliyorum. Allah cennetlik olarak almış olduğu yavrularıyla birlikte inşallah e, öbür dünyada cennette bir araya getirir. E, başka elem keder vermez inşallah kendisine de. E, ben Ailenin bu ev sahipliği dolayısıyla aslan ailesinin annesi Gülten teyzenin babası Mehmet amcanın bu güzel tavır davranışlar dolayısıyla da hadiseyi böyle kabullenerek ilahi olarak yaklaşımlarından mütevellit ben kendilerine teşekkür ediyorum Serhat Bey kardeşimize de uzun ömürler diliyorum Rabbim cennette inşallah buluştursun. Allah devletimizden razı olsun. Ee, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Sayın valimiz de keza öyle. Ee, Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın. Çok zor. Yani gerçekten çok zor bir acı. Ama yapacak bir şey de yok yani. Takdiri ilahi. Tekrar sizin huzurunuzda sayın valimize teşekkür ediyorum. Bize şeref verdiler. Onur verdiler gerçekten. Allah razı olsun. <laughs> ben Sivil Paşamım. Paşa Siz malı. Ben, ben Sivil Paşayım. Osmanlı Sivil Paşa malı. <laughs> <ben de>. Paşa sen denir. Giri, giri, giri.